Sarı alıçın faydaları. Sarı alıç meyvesi sakinleştiriyor. Geçmişte ilaç yerine kullanılan alıç meyvesi küçük olmasına rağmen büyük marifetleri var. Sakinleşmek için ise birebir. Geçmişten günümüze kadar birçok hastalıkların tedavisinde kullanılan meyvelerden biri de alıç meyvesidir. Kendisi küçük marifeti büyük dediğimiz mucize meyvelerden olan alıç meyvesi ülkemizde her ne kadar yaygın olarak sarısı mevcut olsa da kırmızısı, turuncusu da bulunmaktadır. Eski zamanlarda ilaç yerine tüketilen alıç günümüzde her ne kadar eski değerini kaybetmiş olsa da elinizden geldiğince tüketmenizde fayda var. İşte alıcın mükemmel faydaları. Alıç sakinleştiriyor. Yapılan araştırmalara göre alıç meyvesinde bulunan çekirdeklerin sakinleştirici ve yatıştırıcı etkisi olduğu kanıtlanmıştır. Özellikle günümüzde sıklıkla karşılaşılan endişe ve kaygı bozukluğunu hafifletmeye yardımcı olmaktadır. Metabolizmayı hızlandırıyor. Diyet listelerinin vazgeçilmez meyvesi olan alıç, metabolizmayı hızlandıran ve yağ yakıcı özelliği olduğu bilinmektedir. Hastalıklardan koruyor. Mevsiminde düzenli olarak tüketilen alıç bir avuç kadar tüketildiğinde birçok hastalığa karşı vücudu koruma altına alıyor. Aynı zamanda antioksidan etkili olan alıç meyvesi bağışıklık sistemini güçlendirerek olası hastalıklara karşı vücut direncini arttırmaktadır ve ishali de yatıştırıyor. Küçük bir meyve olsa da alıçın etkileri oldukça büyük, yaşam kalitesini olumsuz etkileyen ishal sorununu ortadan kaldırır. Posa açısından oldukça etkili olan alıç meyvesi ishali iyileştirmede oldukça hızlıdır. Mide ağrılarını dindiriyor. Her ne kadar buruk bir tada sahip olsa da mide ağrılarını dindirmeye birebirdir. Mide ağrılarına iyi gelen alıç meyvesinin tanenler aynı zamanda midenin düzenli olarak çalışmasını destekleyerek hazımsızlık şikayetlerini azaltmaya yardımcı olmakta. Herkese sağlıklı günler dileğiyle, hoşça kalın.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşçakalın.